Selam arkadaşlar. Ben bundan aldım. Şimdi bunu dizi çekeceğim. Baksanıza direkt bağlamadan oynatıyor. Şarjlı bu arada. Diziye geçelim. Ay sabah olmuş. Gene Ece'ler gelecek. Annemlere söyleyeyim de Ece'nin geldiğini. Anne. Efendim. Ece gelecek bugün. Tamam ben yatıyorum. Tamam. Of ya keşke Ece gelmese de Berkay gelse. Onu çok özledim. Acaba üstümü bir falan bir şey bulup duş alıp bir şey mi yapsam? Ece'yi mi beklesem? Yok ya bence birkaç dakika sonra. Ben telefonumu almıyorum. Ay niye telefonumu almıyorum ki? Şurada tabletim var benim. Almışken elime biraz da tabletimden böyle ödev çalışayım. Aradan bir saat geçer. Ay artık gideyim de bir Ece için bir duş alayım ve üstümü giyineyim. Ay tabletimi bırakmadan nereye gidiyorum ya? Ay. Arkadaşlar bir bölüyorum diziyi. Bu arada sesim kötü olabilir. Özür dilerim. Ee, hem hastayım ve onca gün Kur'an kursuna gittim. Allah'tan yarın bitiyor. Size bol bol dizi çekeceğim. Hadi duş alayım artık da şimdi üstümü falan bir ayarlayayım, duş alayım. Bunu şuraya asayım. Giyeceğim şey toka bulayım. Arkadaş bir de şu şey diyorsunuz. Şu saçı bulamayanlar var. Onun için söyleyeyim. elli sekiz T L yani karakter oluşturucu var ya. Bir sürü karakter falan oluşturucu alıyorsunuz. Bir sürü kıyafet. O saçların içinde bu saç var. Başka moda, modada falan yok. Ben bunu ben karakter oluşturucu daha dün aldığım için mutluyum. Ay. Şimdi giyineyim de üstüme. Bu burada dursun. Eh, bundan dökeyim, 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 dökeyim. Bundan da. Arkadaşlar bir de bu arada ben efekt kullanıyorum. Çünkü annemin kamerası çok kötü. Babam dedi ki sana telefon alacak yaşta değilsin. Ben daha dokuz yaşındayım. Aa, doğum günüm gelmiyor. Doğum günüm gelince bu arada dizi çekeceğim. Bu dizinin part X. Şuradan dişlerimi de fırça ya da ay maskemi alacağım. Konuşmayı artık girebilirim. Aradan banyo olduktan sonra dizimizin son yeri olduğu için bitiriyorum.